Şimdi burada bakıyoruz filme. Şurada görüyorsun. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Akrep Yuvası. Burada da lobi.
Çok beğendiğim filmlerdendir.
Evet. Burada baktığımız zaman buradaki Banu Alkan
Hı hı.
Arzu Okay'a benzemiyor mu?
Vallahi Arzu Okay fotoğrafına göre çok değişen bir kadın. O yüzden Arzu Okay'a benzemiyor desem de olmaz. Çünkü Arzu Okay bazen kendine benzemiyor. Çok şaşırtıyor. Yani yüzü çok zengin.
Şimdi bunu o yine görsel şeylerinde yapacağım. Hani bu yakın. Şimdi ben e, bunu götürdüm. Arzu Okay'la görüşme yaptığım zaman.
Ne dedi?
Ondan sonra e, bunu da burayı da şey yaptım. Kapattım.
Hı.
Ondan sonra kapatarak gösterdim işte. Bakın dedim. Sizin Cüneyt Arkın'la oynadığınız bir şey varmış. Böyle ilginç dedim. Bununla ilgili konuşabilirsiniz demiş. O ilginç, ben bu filmi hatırlamıyorum dedi bana. Ondan sonra o da kendisi olduğunu düşündü ilk bakışta.
Allah Allah.
Ondan sonra dikkatli baktı. O bu ben değilmişim dedi. Sonra ben dedim Banu Alkan.
<chuckles>
Ee, sanırım bu filmden bir önceki çektiği film Yaprak Alkan ismi kullanıyor Banu Alkan.
Ha evet evet sanki öyle bir durum vardı.
Evet. Öyle Yaprak, Yaprak Alkan ya da evet.
Ahu Tuğba'nın da öyle bir şeyi vardı. Önce farklı bir isimle başlıyordu.
Alın yazısı tabii bu arada. Yani sitenin bizim o dönemde şey e, ağır topu alın yazısıydı.
Hı. Anıyası.
Tabii Cemil'e girmiyorum bile.
Cellat.
Yok yok, Cellat çok girmemiştik o, o, o dönem hala.
Ha.
Çünkü Cellat için e, Onar Films'ten e, Vasilis bas, bas, basacaktı. Biz de o dönem hani Cellat'la çok böyle ilgili bir şeyde girmemiştik. E, birazcık daha işte Melih Gülgen'in filmlerini inceliyordu Gökay'da o sıralarda. Hani e, işte sitenin daha böyle Çetin'inden, çünkü şöyle ilginç de bir olay başımızdan geçti. Hani ilk dönemlerde fazla takip etmiyordun sanırım. Sen Blogger'daydık biz, Blogspot'ta.
Evet. Yok o zamanı bilmiyorum.
Ee, insanlar Çetin İnanç'ın sitesi zannetmişler.
Chico.
Çetin, Çetin İnanç'ın kendisi Çetin İnanç sitesi zannetmiş hatta. Birisi de benim sitemi yapıyorlar falan gibi.
O ilk videoları ben izledim. Chico Presents.
Yani o ama şeyin de, yani o siteyle alakası yok. O tamamen Gökay'ın yaptığı şeylerdi.
Evet.
E, montajlardı. Ondan sonra e, e tabii bir şekilde de siteyi yani o hani sadece Çetin İnanç filmleri Egomanya'sından da çıkartmak istedik birazcık hani.
Hı hı.
Çünkü sonuçta e, hani Yeşilçam'la ilgiliyiz ya da Türk sinemasıyla ilgiliyiz. Ya da benim için zaten Yeşilçam eşittir Türk sineması ama e, o dönemde biraz hani böyle kopmaya başlamıştık ama ben Gülgen filmin e, Melih Gülgen'in yönetmenliği yaptığı filmlere daha fazla ağırlık vermeye başladık ama zaten şimdi geldiğimiz noktayı da biliyorsun hani ağırlıklı olarak e, diye bir şey yok.
Evet.
Yani
Tabii her telden çalıyoruz.
her telden çalmakta fayda var. Şimdi neden her telden çalıyoruz, ne oluyor? İşte burada Casus Kram da oluyor, değil mi?
Evet.
Ondan sonracığıma bir de ne oluyor? Yılmaz Güney oluyor.
Hı.
<laughs> Bir de Türkan Şoray, Ö- Sevmek ve Ölmek Zamanı.
Bu da çok ilginç bir film. Bir motorcuyu anlatır. Yani genelde biliyorsun Türkiye'deki motorcu algısı işte hippi, işte hareketli hayatı yaşayan.
Hı.
Genelde niyeyse Türk sinemasında motorcular serseri, işte jön ada, jöne saldıran.
Hı.
Ee, bir dönem hatta doksanlı yıllara kadar sürdü. Emrah'ın çektiği filmlerde de deri montlu motorcular, Amerikan filmlerinde araç.
Tabii tabii. Hells Angel gibi.
Her dönem e, bu motorcularla ilgili böyle bir şey vardı. Olumsuz bir algı vardı. Ama burada akrobasi hareketleri yapan e, bir adamı canlandırıyor Murat Soydan. E, bu anlamda jön bir adamın, jönün e, motorcu olması da çok ilginç. Yani bu film benim gözümde öyle bir farklılığı vardır.
Ya yalnız şimdi tamam eyvallah.
Genelde işte yüksek mühendisim, işte ne bileyim pilotum, bu tarz böyle e, Türk toplumunda hala makbul görünen e, meslekler genelde anlatılır ama motor kullanan bir jön yok hele o dönem için.
Hı. Yani necisin sen? Motorcuyum.
E ya tabii ne oluyor?
<laughs> Ya bak şimdi bu yani lobi, yani orijinal lobisine neyse ki sahibim de yani burada beni rahatsız eden bir şey var.
İşte serseri falan filan gözüyle bakıyorlar.
Gerçi bu devamlı konuşulur. Ya baksana, Sevmek ve Ölmek Zamanı yazısından bile daha büyük Türkan Şoray yazısı var ya.
Ya bunun için adamlar birbirini yiyorlarmış. Benim ismim üstü olacak, seninki üstü olacak diye.
Ya birbirini yiyorlar falan da bana ne de ya ben rahatsız oluyorum. O üstün olsun ya bak Murat Soydan'la Zuhal Aktan'ın ismi ne kadar küçük. Yani üzerine böyle Türkan Şoray'la laf koymuş böyle filmin isminden neredeyse büyük ya.
Ama işte kimin ismi e, iş yapıyorsa ona göre.
Ama işte o zaman Türkan Şoray da motora binecek. Akrobasi yapacak. Dublör kullanmayacak. Ya şaka yapıyorum, o kadar değil.
Oo, ama o zaman nasıl bir gişe yapar düşünemiyorum biliyor musun?
<laughs> Yok şaka yapıyorum canım, o değil. Hayır hayır ya komik ama ya dediğim gibi bu motosikletli falan o yönden evet değişik bir melodram bu.
Çok farklı yani. Pek kullanılmaz. Dediğim gibi mesleki açıdan baktığın zaman pek bulunmayan bir şey. Yani aslında Yeşilçam'da böyle denenmiş ama bilinmeyen filmler var. Serdar Gökhan'ın bin dokuz yüz yetmiş üçte çektiği Sevmek diye bir film var.
Hı.
Dönem için çok cesur bir senaryosu var. Şöyle söyleyeyim. Serdar Gökhan küçükken bir kızı yanına alıyor. Mafya babası. Kız zamanla büyüyor ve kıza aşık oluyor. Yani bir çeşit ensestlik durumu da var burada. Yani kızın sevgilisinden kıskanıyor, çocuğu engelliyor, öldürmek istiyor, sonra onlara siper oluyor, kendi ölüyor falan. Biz bunu ilk izlediğimiz zaman e, baba
Abi spoiler verdim. Filmi izlememiştim ben.
olsun canım.
Filmi anlattın ama.
Ya Yeşilçam filmlerini izlemeyen var mı ya?
Ya olmaz böyle şey ama yani. <laughs>
Yani ama şöyle söyleyeyim. Klasik bir melodram şeklinde gidiyor ama şaşırtan böyle bir temaya yaslanması.
Hı.
Yani biliyorsun hani o bir baba gibi onu sahipleniyor ama daha sonra aşık oluyor. Yani bu bir çeşit enseste giriyor. Yani kızı gibi gördüğün birine, öyle yetiştirdiğin birine ister istemez e, toplum, hele ki Yeşilçam döneminde toplumun yapısını, sinema okur yazarlarının sıfır olduğunu düşünürsek, yani bölge işletmeci üzerinden yürüyen, ya böyle bir sinema gerçekten e, hala günümüzde eleştirilmesi tuhaf çünkü şöyle bir mantıkla işliyor abi, sen de biliyorsun.
Hı. Hı.
Ayhan Işıklı filmler iş yapıyor. İşte üç tane dövüş sahnesi olsun. Sonunda kadın gelsin, polis gelsin. Yani böyle siparişle, yani yemek siparişi yapar gibi işte şu kadar ketçap olsun, bu kadar böyle olsun. Yani böyle film çektiriyor. Yani sanatçı özgünlüğü, yönetmen özgünlüğü, senaryo özgünlüğü neredeyse yok. Seyirci ne isterse.
Ya o kadar da kötü durumda değil ama az yani diyelim.
Ama şöyle bir şey var. Özellikle taşraya böyle film çekiyorlar. Üç tane Türkan Şoray'la film çek. İşte melodram olsun. Cüneyt Arkın'la beş tane film çek. İşte dövsün. Beş e, film başına kavga olsun. İşte mesela Ayhan Işık'ın öyle bir filmi var. E, bir filmde dayak yiyor. Seyirci isyan ediyor. Böyle film olmaz diyor. O sahneyi değiştirip tekrar çekiyorlar ve öyle yayınlıyorlar. Yani seyirci kabul etmiyor. Yani jönün dayak yemesini kabul etmiyor.
İyi.
Yani böyle bir ortam var. O anlamda baktığımız zaman Sevmek filmi mesela o anlamda çok farklı.
Burada yani şunu mu anlatmaya çalışıyorsun? Yani Türk
Nasıl sinemada nasıl karşılandı?
bu belki çok fazla oynamıştı. Burada da Türkan Şoray motoru binmesin mi demek istiyorsun yani?
Vallahi bilse iyi olurdu aslında.
<laughs>
Yani bizim jönler ve e, jöndamlar e, maalesef pek fiziksel yorgunluk içeren roller oynamadılar.
Hı. Yani şey de olayı var.
Hiç kendilerini yıpratmadılar. Yani doğru düzgün ata bile fazla binmiyorlardı. Yani o anlamda çok stabil e, bir oyunculuk hayatları oldu Yeşilçam döneminde.
Zor zor zor. Yani tabii ya hani o bahsettiğin şey neresi kırıyor? Tarihi filmler kırıyor birazcık. Bir de masalların girmesi kırıyor. O birazcık farklılaştırıyor aslında. Yani şeyde.
Çocukları biraz sinemaya çekmek istediler.
Ama ne yapıyor? Masal filmlerinde bugün baktığın zaman işte o masal filmde onlar ciddi film değildik. Biz onu çektik ama işte öylesine çektik diyorlar.
E tabi masal adı üstünde masal filmi diyorlar.
Evet. Ama günümüzde baktığın zaman da e, hani birazcık böyle farklılık aradığımız filmler onlar oluyor.
Evet.
Yani şimdi bak, bak, bak şurada bir tanesinde girelim hani yine melodramsal.
Klasik melodramlardan bir tanesi.
İşte burada tam çok güzel. Kartal Tibet
Hale Soygazi.
bütün endamıyla durmuş. Hale Soygazi. Burada hemşire Hale Soygazi. Bakın burada da sizlere de bu güzel değişik lobiyi göstereyim. Bu arada bu ilginç bir lobi, farkında mısın?
Şekli itibariyle biraz farklı.
Kesilmiş değil. Acar filmi. Bu genelde hani lobiler birazcık daha böyle şeydir.
Evet, dikdörtgen şeklinde yaparlar.
Ha, bu dikdörtgen şeklindedir. Bu burada değişik olmuş. Ee, acaba ne için yapmışlar? Bunu ikiye katlayabiliyorsun da.
Uzun bir dikdörtgen olmuş bu.
Bu şekildeymiş. Bu da ilginç bir şey. Bunu bu yeni buldum bu arada, biliyor musun? Bu film Aşk Mahkumu'nda Şener Şen varmış.
Evet. E, bin dokuz yüz yetmiş beşte Badi Ekrem oynayana kadar Şener Şen dublajdaki arkadaşlarına işte beni de oynatın.
Evet.
Yövmiyemi günlük alırım sadece. Onun dışında başka bir şey istemem diyor. Böyle bir sürü. altmış altıda galiba yanılmıyorsam Sözde Kızlar filmiyle başlıyor.
Hı.
Badi Ekrem'e kadar böyle irili ufaklı oynuyor. Ben şeyde çok şaşırmıştım. Ayrı Dünyalar filmini izlerken Kumarbaz Şener Şen'in e, Cüneyt Arkın'ın ayaklarına kapandığı sahnede çok şaşırmıştım ve Ayrı Dünyalar filmini izleme sebebim başta Şener Şen'i görmemdi. Acaba sonra rol devam edecek falan ama sonra film sardı. Şener Şen'i unuttum, filmi izlemeye devam ettim. Güzel filmdi. Ee, Şener Şen'in şeyi çok fazla sürdü aslında. E, Şener Şen gibi değerli bir oyuncunun e, figüranlığı fazla sürdü.
Ha.
Mesela Kemal Sunal çok fazla figüran oynamadı. Yani yine keza İlyas Salman çok çabuk başrole çıktı ama Şener Şen gibi hani artık bugün Türkiye'nin Robert De Niro'su diyebileceğin hem drama hem komedi oynayabilen bir oyuncunun keşfedilememesi mi diyeyim, bu kadar uzun süre küçük rollerde kalması çok bana tuhaf geliyor yani.
Hmm. Yani belki onun karakteriyle ilgilidir ya da belki dediğin gibi şans da olabilir. Yani onu ben bilmiyorum ee, yani nasıl değerlendirebiliriz ama bana çok da kötü bir şey gibi gelmiyor yani. Belki de o yüzden hani Şener Şen pek çok rolün de altından kalkabiliyor yani. Ve öte yandan baktığın zaman bir sürü tip, tipleme de canlandırmış.
Evet.
Seslendirmede bak bakıyorsun. Hiç beklemeden insanları seslendirmiş.
Çok ilginç seslendirme, çok ilginç seslendirmeleri var ve o dönem e, yabancı filmlerde de konuşmuş. Karate filminde, İtalyan filmine kadar.
Evet.
E, ama şimdi şöyle bir şey oluşuyor. Lee Van Cleef'in bir şey filmi var, Cowboy filmi var. Karşısında Şener Şen'in sesini duyuyorsun. Aklına Maho geliyor, Bilo geliyor, Badi Ekrem geliyor. Artık o Şener Şen'in dublajlarına artık filme konsantre olamıyorsun. Şener Şen'in oynadığı roller senin aklına geliyor.
Senin de işin zor ama ya.
E tabii ben e, mesleki duyarlılık gereği e, ben şeyi de saptadığım zaman enter bandıyla dublaj bandı arasındaki farkı, işte orijinal ses bitti, Türkçe dublaj başladı gibi oradaki o geçişleri bile anlayabilecek bir duruma geldim zamanla. E, şey e, sese bir e, yatkınlığım var. Yani algılama anlamında bayağı bir algıda seçiciliğim var bu anlamda.
Hı.
E tabii çoğu insan bunun farkında olmuyor. Sadece bir e, Öyle Olsun filminde Bilge Zobu'yu seslendirdiğinde orada çok dikkat çekmişti. Şener Şen patronu konuşuyor falan diye. Onun dışında insanlar e, dublajın bu anlamda çok farkında değiller. Yani eskiden mesela şey derlermiş. Abdurrahman Palay Yılmaz Güney seslendiriyor. Herkes Yılmaz Güney'i kendisi ses zannediyor. Bir sonraki matinede Salih Güney, Salih Güney oynuyor. Abdurrahman Palay yine konuşuyor. Ama seyirci şöyle diyormuş. Aa bak Yılmaz Güney konuşuyor. Yılmaz Güney seslendiriyor şeklinde. Yani dublaja bakış açımız da bu anlamda biraz şey, umursamaz.
Hı.
Atilla Dorsay e, bir anısından bahsediyor. Fransız bir arkadaşına üç matine Türk filmi izletmiş ve arkadaş şey demiş. Ne kadar ilginç ya demiş. Bizim de sinemamızda bütün jönleri ve kadınlara aynı adamlar konuşsa tuhaf olurdu demiş. Ee, dublaj olayı aslında Yeşilçam'ı Yeşilçam yapan şeylerden birisi.
Hı.
Ve bence Yeşilçam'ın en güzel şeylerinden biri ses bandı. Çok güzel sesler konuşuyor.
Hı.
Dublaj sanatçısı kadrosu çok kısıtlı. otuz otuz beş kişi arasında o üç yüz beş yüz film dönüyor. Ama hepsi çok başarılı. Çok güzel rollerine oturuyorlar, özdeşleşiyorlar ve plakların, stok plakların kullanılması mükemmel. Az önce seninle James Bond, Diamonds Forever, e, Live and Let Die gibi soundtrackleri dinledik.
Hı.
Benim hep kafamda o sahneler canlandı. Yani orijinalinden çok artık Yeşilçam'la bütünleşmiş. Çocukken,
Ya benim için biraz daha farklı çünkü ben James Bond hastası olduğum için orada o kadar James Bond'da olmuyor ama ben de herhalde ara müziklerini
evet.
Dinlediğin zaman.
Yani gerçi Okay Temiz, Okay Temiz de biraz fazla dinledim şeyden. Hani filmden daha fazla şeyde duydum. Ayrı dinleyerek duydum. O belki de olmuyor. Ama doğru, bazı müzikler öyle. Yani e, Enter the Dragon benim için art hiçbir zaman için e, Bruce Lee hatırlatmıyor ya.
Evet.
Yani Bruce Lee hatırlatması gerekiyor ama yok, beni Bruce Lee hatırlatmıyor bana.
Evet. Çünkü Bruce'nin bağırtıları var böyle wow diye.
Ama hatırlatmıyor.
Direkt Cüneyt Arkın. Bir de tarihsel filmde yani.
Yani hayır, yani sen ne ki?
Değil mi? Ne alaka yani?
Hayır hatırlamıyorum yani, öyle bir önemli bir müzik hani ve şey yani dövüş filmlerini de severiz yani ama Bruce Lee'yi de severiz ama hatırlamıyorum ya adamı.
O film o anlamda çok e, bir milat. Yani karate filmleri döneminin başlamasında bir şey, ön ayak olan bir film.
E tabii.
Sonra Bruceploitation çıktı biliyorsun.
E tabii.
Çakma Bruce'lar çıktı. Onlar üç yüz beş yüz tane film ürettiler. O dönem piyasayı öyle götürdüler. İstismar sineması aslında baktığın zaman Türkiye'de biz çok karate filmleri olayına giremedik.
Yani bizde de var aynı şeyler.
Çünkü onu oynayacak oyuncu sayısı çok azdı. Yani dövüşecek adam, yani ata atlayacak adam yok ki dövüşecek adam olsun. Kaç kişi atı doğru düzgün kullanabiliyordu? Yoktu ki.
Yani bizde şey var.
Çok etkilenemedik karate furyasından.
E, kalabalık kalabalık alanlardaki dövüş şeylerinde iyidir. Yani aslında bizde biraz da fazla casus filmin olması, özellikle böyle altmışların sonu yetmişlerin başı casus filmi çok fazla var.
Çok, evet.
Dalıyorsun böyle şey yapıyor. Yani o polisiye şey daha iyi bizde bence.
Biz ama e, her furyadan etkilendik. Karate filmleri furyasından hiç etkilenmedik.
Yok canım, o etkilendik. Ya Nihat Yiğitler var, Cüneyt Arkın.
Ama o seksenlere doğru Nihat Yiğit.
Ha ikinci şey diyorsun, ikinci dalga diyorsun.
İkinci dönem bahsediyorsun. Tabii o V H S döneminde patlayan diyorsun ama biz Bruce Lee'den çok fazla etkilenemedik.
Ha eyvallah. Eyvallah tamam, hemfikir.
Oynayacak oyuncumuz yoktu.
Evet.
O yine Cüneyt Arkın üzerinden dönüyordu ama o da bir furya sayılmaz. Cüneyt Arkın her hepsini bir orada oynuyordu, bir boyunu oynuyordu.
Doğru doğru.
Yani melodram, Koş Cüneyt, e, tarihsel film var, Koş Cüneyt, polisiye var, polis var, Koş Cüneyt. Hep Cüneyt. Yani Cüneyt olmasa hala da zaten bir aksiyon sinemamız yok.
Ya o kadar kötü değil ama evet, az var yani.
Yok yani öyle bir film çekiliyor mu? Böyle bireysel dövüşebilen bir oyuncumuz var mı? Böyle aksiyon, hayır şu an oynayabilen var mı?
Yılmaz Köksal. Ha şu anda mı?
Var mı? Yok.
Ee, vardır herhalde yani. Ben izlemediğim için bir şey diyemem sana.
Yani jön olup da dövüşen kimse var mı? Yok, ben görmüyorum yani.
Vardır filmlerde o kadar.
Ya klasik yumruk karşıla, blokla, vurdan bahsetmiyorum.
Ha.
Yani bildiğin e, Steven Seagal gibi ellerini kullanabilen bir adam var mı yani? Yok.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oturumları.
O eskiden güzeldi ya.
<laughs>
O eskiden güzeldi. Ben hala aradığım bir video var. E, alt kürsüde oturan e, vekil üst e, kürsüde oturanın e, bardağı alıyor, çat suratına atıyor. doksanlı yıllarda inanılmaz enstantanelerden biriydi. Hala ararım. Yani çiçek sulama olayı kadar ilginç bir şeydi. Çok severim ben. Meclis kavgaları deyince aklıma ilk o yukarıdakine kızıp bir anda kalkıp suyunu atan adam.
Meclisin dünkü olaylı oturumunda neler yaşandı? Milletvekillerinin dünkü konuşmaları, tartışmaları seksen altı sayfalık bir tutanakla tespit edildi. Tabii katiplerin yakalayabildiği kadarıyla.
O anlamda inanılmazdı.
Ya bak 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 kon- bak orada konuyu bak bak. Bak şimdi bunu gösterelim. Bakın arkadaşlar.
Rahmetli Yılmaz Köksal.
Köksal. Aa, ölmeden önce tanışabilmiştim.
İki tane motosiklet. Değil mi? Bu pozisyon, bu poz. Gerçi bu filmde böyle şey ama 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 bak.
Evet, orada neler neler var.
Cüneyt Arkın. Bunu ben yakın olarak da göstereyim mi diye. Bak burada atlamış bak. Buradan atlıyor. Burada zıplıyor. Burada yine zıplıyor. Burada yine atlıyor.
O çok ilginç bir poz olmuş ama.
Yani.
Cüneyt Arkın da hayatı Rumeli surlarında, Anadolu Hisarı'nda falan geçti.
Bu arada konumuzla çok alakası yok ama Tekfur Sarayı, Cüneyt Arkın'ın da hani bayağı yer aldığı böyle orada dövüş Tekfur Sarayı restore edilmiş ve dış cephesi pimapen kaplanmış.
<laughs> Yok artık.
Tabii. Sponsored by Pimapen, Pimapen Tekfur Sarayı. Tekfur Sarayı. <laughs> Burada Televizyon Niyazi diye bir şey seçtim ben. Ee, yani önümüzde duruyordu ama ya şimdi biraz önce bu değişik size şeyi gösterdik. İşte bu lobi, işte böyle ince uzun.
Bayağı bir geniş olmuş.
Bu da bu da başka bir lobi. Bu da normalden büyük.
Kitap gibi olmuş.
İki tane gibi.
Kitap gibi olmuş.
Böyle iki tane böyle.
Maşallah yani.
Bunlara efendim fotobüs deniyormuş.
Otobüs. Otobüs gibi uzun yani.
Fotobüs deniyor. Otobüs, fo, ya, fotobüs diyorlarmış işte bunlara. Ee, renkler de çok güzel, ilginç, güzel kolaj, kolaj var.
Güzel.
Çok güzel kolaj burada.
Hayır şey bir de çok pırıl pırıl yani şey değil.
Tabii tabii. Tabii. Ya büyük e, kolaj olma şeyi çok güzel.
Ee, güzel yapılmış. Burası da siyah beyaz mesela.
Onu siyah beyaz kullanmaktan çekinmemişler. Yani böyle güzel bir...
Ama o dönem televizyon yaygınlaşmasıyla bir de şey vardı. Televizyon Çocuğu, Müjdat Gezen'in. Televizyonda gördüklerini uyguluyordu.
Aa evet. Muhteşem bir şeydir. Şöyle bir su da içeyim efendim. Ee, mesela biz neden onu siteye yazmadık?
Televizyon Çocuğu'nu ben yarım yamalak izledim. Tam izlemedim ama Müjdat Gezen'le ilgili bir şey söyleyeyim. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında inanılmaz bir şekilde seri film üretiyor. Pembe Panter çekiyor, Televizyon Çocuğu çekiyor, e, Adamını Bul filmini çekiyor. E, üst üste çok film çekiyor o dönem.
Kadir İnanır'la da vardı filmi.
O yetmiş dörtte.
Ya, ya, ama yani o, o dönemler, o dönemler.
Ama o dönem o yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beşte birden başrole çıkıyor. Hani daha önce Jön'ün yanındaki komik insan böyle dostu mostu falan.
Evet. Hı, doğru o film.
Ama ilk filmi yetmiş birde Mıstık.
Yancısı. Ha.
Sonra e, yine eski rollerine dönüyor.
Bakayım ben de.
Ama şey e, Müjdat Gezen'in filmleri Aptal Şampiyon var bir de yetmiş beşte çektiği. O işte karateden etkilenen ama tabii orada bir karateden bahsediyorum.
Hı.
Komik bir komedi.
Kom- komedi.
Yani Şener Şen'in Badi Ekrem'deki karateciliği gibi bir karate var orada.
Komik karate. Ha, anladım.
Ki aynı müzik kullanılıyor biliyorsun orada. Banzai'nin Kung Fu adlı parçası.
Everybody wanna love and fighting. Evet. Oh. Ya
Demin evet bahsettiğimiz Kadıhan, Kara Şahin, uydurma tarihi kahramanlar.
şimdi Kadıhan burada. Kara Şahin. Bak bunları arka arkaya koymuşuz yani. Ondan sonra bu uydurma sayı. Ha bak bak işte. İşte aradığım şeylerden bir tanesi. Şimdi bunu da Volkan Çomak arkadaşımız bana iletmişti. Bunu da göstereyim.
Vikinglerin Gazabı.
Evet. Viking Kanı.
Tarkan. Böyle bir filmimiz yok. Tarkan Vikinglerin Gazabı. Kartal Tibet oynamış ama bu Tarkan yazmıyor. Bu da gördüğünüz gibi yazmıyor. Vikinglerin Gazabı hangi filmdir bu?
Tabii ki Viking Kanı.
Viking tabii ki. Bu da gösterilmiş. Ondan sonra ha, bu şeydi. Tarkan e, Camoka'ya karşı. İşte burada değişik bir e, afişim.
Ama ilk Tarkan'ı oynayan da başka birisiydi herhalde. Ünal Şahin miydi? Tarkan Canavarlı Kule diye bir film de var. Yani Kartal Tibet'ten önce oynanmış.
Evet evet o bir şey oluyor. Orada zaten sorunlar var. Bir dev doğuyor. Tarkan'mış bu. Bakın.
İlk film. İlk film.
Bu da bir dev doğuyor Tarkan. Çünkü neden? Tarkan bir dev.
Ee, ilk film. İlk filmde Lale Belkıs. bin dokuz yüz altmış dokuzdaki ilk filmde.
Tabii ilk film olsun. Yani, tabii o zaman bir dev doğuyor. Çünkü onu ben sana anlatayım neden ilk filmde yer aldığını. Lale Belkıs, e, Sezgin Burak'ın e, kadınları çizdiği model. Yani Lale Belkıs'tan çiziyor kadınları.
Aa.
Yani model o.
Hı.
E, onun için onu oynamasını istiyor. Zaten şey Lale Belkıs'a Goşa oynaması teklif edilmiş.
Aa.
Ondan sonra diyor ki ya ben diyor bir tanesinde Viking kadını oynuyorum diyor. Daha sonra benim Goşa'yı oynamam çok saçma olur diyor. Kabul etmiyor.
Hı. Filmi o daha çok düşünmüş yapımcılardan.
Evet filmi resmen daha çok düşünmüş yani.
Bir de Lale Belkıs'a de, e, kısaca bir değinelim.
Oynamıyor.
E, ilk milli mankenlerimizden birisi.
Tabii.
Aynı zamanda çok güzel şarkı söylüyordu.
Aslında şarkıcı.
Yani çok güzel söylüyor.
Yani yani her zaman da şey der ben Yeşilçamlı değilim.
Aynı zamanda
Ya daha çok seslendirme yapıyor tabii canım.
seslendirme yapıyor.
Yabancı filmde çok fazla var.
Çok önemli bir şey. Çok farklı çünkü filmlerde kendi sesini kullanıyor. O anlamda çok yönlü bir kişilik.
Efendim bu konuda detaylı bilgi istiyorsanız bizim Açık Radyo'daki benim ilk programım üç program sürdü. Lale Belkıs'la sohbetim var.
Evet, dinledim bilmez miyim?
Bütün bütün her şeyi anlattı orada.
Neşeli Günler şarkısına da bayılmıştım. Bayağı bir dinledim.
Tabii tabii.
Bir hafta dinledim aralıksız.
Yani o, o bir tane daha onun bir toplama C D'si daha çıkması gerekiyor. Düetler gibi bir şey vardı. O olursa çok iyi olacak. Ee, çok kay, şey kopmayalım. Burada Bizans çöküyor diye işte o Zeki Alasya'nın olduğu film burada da.
Altın Madalyon işte.
Altın madalyon. Ha tabii de altın madalyon şeyde. Orada da çok sert sahne var. Başlangıç.
Ya Altın Madalyon'da da ya Zeki Alasya'nın kullanılması çok tuhaf olmuş.
<laughs> Niye?
Yani bir de o bazı sahneleri çok uzatılmış. O çıplaklık, popo sahneleri falan ne kadar gereksiz ya.
Ha evet. Dans çok kötü.
Çocuk filmine döndürüyor. Yani o kadar sert sahnelerden sonra çocuk filmi. Yani işte o Yeşilçam'ın çocuk güldürmek için çektiği sahnelerden biri. Yapıyorlardı öyle şeyler.
Eva Bender'in oradaki dansı çok kötü.
Yani işte. <laughs>
Gerçekten yani bir e, tarihi filme yakışmayacak <laughs> bir estetikte. Yani orada e, Bizans çöküyor diye bence daha güzel uymuş bu. Yani altın madalyonu Bizans çöküyor, süper bir isim.
Bizans yok ama işte orada.
Ya işte.
Alanlar var, Vandallar var.
Ya tamam canım şey, espri yapıyorum ben. Böyle, böyle baksana böyle bir tane <laughs>
Yani işte ya diyorum ya bizdeki tarihi filmlere de tarih diye bir şey yok yani.
ha, tarihi geçtim. Bizdeki film kendi filminin kendi kopyasını yapıyorlar ya. Yani.
Bunu en çok seks filmleri döneminde yaptılar.
Bu arada bu Tarkan Camoka'ya karşı da değişik bir durum değil mi?
Evet, Fikret Uçak, o da e, yanılmıyorsam Üç Dev Adam'ın yönetmeniydi. Bu tarz denemeler yapan bir yönetmen.
Evet.
Çok fazla fantastik film çekti. Daha sonra doksanlı yıllarda Kanal yedi gibi kanallara da yeni filmler çektiğini hatırlıyorum.
Hı.
O da memur yönetmenlerden biri.
Evet. Ve burada ve burada Fantom'a Süpermen'e karşı var.
Bu filmler ne kadar çok çekilmiş abi ya.
Yani e, bu, bu kayıp bu arada.
altmışlarda ya. Bizim babalarımızın bu kadar çok Tom Mix Texas okuması.
Bu film yok.
Evet, pek denk gelmedim ben ona.
Atmosferde ve senin hadi bir dakika şimdi bak demin Tarkan'dan burada nedir? Viking kanının sen bu afişi çok sevmiştin değil mi?
Müthiş bir afiş. Çok çok harika. Yani ne ararsan var işte. Ahtapot zaten bu filmin alameti farikası. Kimse tanımasa Tarkan'ın Ahtapotlu filmi de herkes bilir bunu.
Evet.
Tarkan ve Ahtapot. Yani binlerce kere tıklandı internette. Hala da çok konuşulan bir sahne. Ee, yıllar sonra bunun kamera arkası görüntüleri çıktı. Nasıl şişirdikleri, nasıl e, suyun altında hareket ettirdikleri falan. Ama çoğu kişi de şunu itiraf ediyor. Biz çocukken bunu izlediğimizde korktuk. Hatta ergenliğimizde korktuk. Ya biraz yaş büyüdükten sonra artık sahneyi idrak ettik diye. Ee,
İlk başta gösterilen şey de o kadar güzel değildi ya görüntüler. Daha sonra daha düzgün gözük gösterilmeye başladı.
evet.
Bir de bu da çok kesilmiş filmlerden bir tanesi. Yani şey diğer Tarkan filmleri kadar değil ama ve burada e, bunu da gösterelim.
Evet.
Evet, hepimizin defalarca izlediği Leyla ile Mecnun. Peki sevgili arkadaşlar, bu filmi en fazla ne zaman izleyebiliriz? Sorumuza doğru cevaplayan birisine.
Max Factor'den makyaj seti mi vereceğiz?
<laughs> Hayır.
Sahra çöllerine yollayalım.
Leyla ile Mecnun tabii.
Çöllere düşsünler.
Yani.
Değil mi? O da güzel bir e, aslında macera, çöle düşmek.
Yani Leyla ile Mecnun bu, bu film çok acayip bir, bir şey. Yani şimdi bak yönetmen Halit Refiğ, yapımcı Türker İnanoğlu, ondan sonra Orhan Gencebay, Gülşen Bubikoğlu, arabesk film kadroya gel, Yılmaz Köksal, Emel Tümer, Hüseyin Peyda, Hayati Hamzaoğlu, Turgut Özatay, ondan sonra Raik Alnıaçık, Aslan Altın ve Abdurrahman Palay.
yetmiş birde bunun ilki var. Hiç bunu çekecek adam değil aslında. Ve arabesk bir film. Değil mi? Emel Tümer beni çok şaşırttı. Yani biliyorsun. Ve büyük bir isim. Ve büyük bir isim. Yani en azından benim için çok büyük bir isim.
Çocuk oyuncular Gözlem ve Melih.
Evet.
Çetin Gürdop, Kürt, e, Çetin Gürtop var.
Gürtop. Hakan Gürtop'un babası.
Erdoğan Tünaş var ve Fuat Özdağ var. Yani bakın bu şey gibi ya. E, ne denir? E,
Çok alakasız yerde bir sürü adam bir araya gelmiş.
evet yani onların hepsi bir araya gelmiş. Eller film bu arada. E, muhteşem kadro gibi aslında. Hani All Star gibi. Ama hani bazen birbiriyle uyumsuz All Star ama.
Bayağı bir dağınık star aslında bu. Çok aynen.
<laughs>
Yani Emel Tümer çok ilginç. Hep Çetin İnanç filmlerini oynadı.
Hı.
Ee, Çetin İnanç kendi anlatmıştı. Adana'da afiş bastıran birinin kızıymış. Öyle filmlere girmiş. Yani gel seni bir oynatalım demişler. Bir bakmışlar beş tane film çekmişler Emel Tümer'le.
Bana bana da bana da şey olarak anlatmıştı. Bir tanıdık arkadaşının sekreteri miymiş neymiş ya da ofisinde çalışan sekreter olarak çalışıyormuş da.
Jet Rejisör kitabında öyle yazıyor diye hatırlıyorum da o yüzden.
Ha, yani öyle bir şey hatırlıyorum ben de.
Çetin İnanç'ın çok ilginç anıları var. Filmler o kadar ilginç olunca anılar da ilginç oluyor tabii.
Evet. Şimdi o zaman e, Minik bir ara verip ilerleyen şeylerde sana bir Çetin İnanç anısı anlatacağım.
Tabii. İnşallah. Bekliyorum vallahi.